Aslında ziyaretimizi Ağustos ayında yapmak istemiştik. Ancak meydana gelen sel felaketi nedeniyle o seyahati gerçekleştirmek nasip olmadı. Ben bu vesileyle afette hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Gelişimiz mücbir sebeplerle gecikti ama şunu gerçekten yakinen bilmenizi rica ediyorum. Karabük'ün bizim gündemimizde her zaman ayrı bir yeri var. Bakanlık olarak Kalkınma Ajansımızla birlikte bu güzel şehrin gelişimini nasıl destekleyebiliriz diye gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. İşte bugün de bu çalışmaların ürünü olan önemli yatırımlar ve açılışlar vesilesiyle siz değerli hemşerilerimizin huzurlarındayız. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansımızın destekleriyle hayata geçen bütçe toplamı 17,5 milyon lira olan 9 projenin resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. İlimize kazandırdığımız sanayiden tarıma, eğitimden istihdama, teknolojiden turizme birçok önemli alandaki eserler Karabük'ün kalkınmasına hizmet edecek. Açılışların yanında bugün ayrıca Karabük sanayisinin durumunu ve önümüzdeki dönem çalışmalarını inşallah istişare etme fırsatı bulacağız. Güçlü yönlerimizi, fırsatları ve ihtiyaçları sanayicilerimizle beraber değerlendireceğiz. Sizlerden alacağımız geri bildirimlerle de şehrimizin üretim, ihracat ve istihdamını arttıracak yeni çalışmaları önümüzdeki dönemde başlatacağız.
Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, malumunuz Karabük ülkemizde ağır sanayi hamlesinin başladığı şehirlerden bir tanesi. Bu bağlamda şehrin geçmişten gelen şanını korumak ve daha da geliştirmek adına sanayi projelerine özel bir hassasiyet gösteriyoruz. Açılışını yaptığımız projelerden Safranbolu Sanayisi Altyapı İyileştirme Projesi bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Yaklaşık 2 milyon liralık bütçeyle sanayi sitesinde üretim koşullarını iyileştirerek ilçemizin iş ve yatırım ortamının gelişmesine önemli katkılar sağlıyoruz. Yine Karabük sanayisinin nitelikli insan kaynağı ihtiyacına yönelik projeleri de her zaman bakanlık olarak baş tacı ediyoruz. Bugün açılışını yaptığımız projelerden üçü tam da bu amaca hizmet ediyor. Eğitimin Sesi, İş Gücünün Nefesi Karabük 2023 projesi, İstihdama Açılan Kapı Mesleki Eğitim Merkezi projesi, Mesleki Eğitimde Yenilikçi Eğitim Metodlarıyla Kalifiye Eleman Yetiştiriyoruz projesi, bu üç tane açılışını yaptığımız projenin isimleri. Bu projelerle daha da artacak ara eleman ihtiyacına ve geleceğin mesleklerine yönelik eğitimler verilecek. Elbette tarım ve hayvancılık da Karabük'ün önemli geçim kaynaklarından bir tanesi. Dolayısıyla modern tarım ve hayvancılık uygulamalarının gelişimi için atılan adımları da büyük bir memnuniyetle kalkınma ajanslarımızla destekliyoruz. Listemizde yer alan ve bütçeleri toplamı 3,4 milyon lira olan iki projeyi bu anlamda ben de önemli buluyorum. Örtü altı sebzeciliği yetiştiriciliği ve Eflani'de üretim genele yayılıyor projeleri. Bu projelerle sağlanacak eğitimler ve tarıma kazandırılacak araziler sayesinde kadın ve genç istihdamını hep birlikte arttırmış olacağız. Değerli misafirler, malumunuz iklim değişikliği son dönemin en kritik konularından biri olarak gündemde yer tutmaya devam ediyor. Biz bu alanda ulusal düzeyde gerçekten birçok çalışma yapıyoruz. Ama bu işin esas çözümü yerelde atılan adımlara bağlı. İşte açılışını yaptığımız plastik atıkların piroliz yöntemiyle bertaraf edilmesi ve geri kazanılımı projesi de bu değerli adımlardan, yereldeki değerli adımlardan bir tanesi. Proje kapsamında kurulan 100 atık toplama ünitesiyle kentteki plastik atıklar toplanarak ekonomik değeri yüksek ürünlere dönüştürülecek. Böylece atıkların insana ve çevreye olan olumsuz etkileri de en aza indirilmiş olacak. Bugün Resmi açılışını yaptığımız bir diğer önemli yatırım da Karabük Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi. Bildiğiniz gibi teknoparklar teknoloji girişimciliğini destekleyen çok kıymetli yapılar. Sanayimizin teknolojik dönüşümüne de büyük katkı sağlıyorlar. İşte bu amaç doğrultusunda 4 milyon lira yatırımla ilimize bir teknopark kazandırdık. Burada akademisyenlerimiz, gençlerimiz ve özel sektör işbirliğinde katma değeri yüksek birçok ürünün geliştirildiğine hep birlikte şahitlik edeceğiz. Tabii bugün valilikte yaptığımız toplantıda arkadaşlarımızla değerlendirmelerimizi yaptık. Teknopark'ın potansiyelini de mutlaka daha ilerilere taşımamız gerekiyor. Bu manada özellikle batıda, büyük şehirlerdeki olgun teknoparklarla buradaki teknoparkı eşleştirip inşallah onlar buraya bir mentörlük vermek ve buradaki teknoparkı çok daha verimli bir şekilde çalıştırmak istiyoruz. Tabii sanayi, tarım ve teknoloji derken şehrimizin turizm potansiyelini de ihmal etmiyoruz. Bugün ayrıca Yenice Şeker Kanyonu'na inşa ettiğimiz Doğa Müzesi'nin de resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Malumunuz Yenice Şeker Kanyonu doğal güzellikleri ve biyolojik çeşitliliğiyle bölgenin önemli destinasyonları arasında yer alıyor. İnşa ettiğimiz müze bu bölgenin cazibesini daha da arttıracak. Şehrimizin Filyos Limanı'na yakın olması da yatırımlar için elbette önemli bir avantaj sağlıyor. Karabük'teki firmalarımız da yatırımlar noktasında bu manada çok istekliler. Şüphesiz bu yatırım iştahı Karabük'ün geleceğini de çok önemli ve olumlu yönde etkileyecektir. Tabii Filyos Limanı ve gerisindeki endüstri bölgesiyle ilgili Karabük'ün geçmişten beri gelen talepleri var, istekleri var. Şu anda liman gerisinde oluşturduğumuz endüstri bölgesinin çok önemli bir kısmını BOTAŞ'a devretmek durumunda kaldık. Biliyorsunuz Karadeniz'de keşfettiğimiz gaz inşallah Filyos bölgesinden karayla buluşmuş olacak. Bu Türkiye açısından çok ciddi bir proje ama geri alanda yeni sanayi bölgeleri nasıl oluşturabiliriz? Bunlarla ilgili bakanlıklarımızda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Orada yatırımcılarımıza, Karabük'ten yatırımcılarımıza da nasıl yer verebiliriz? Bunun çalışmalarını yapıyoruz. Ama Filyos Limanı çok ciddi bir proje. Elbette Biz Karabük'ü gerek yollarla gerek tren bağlantısıyla Filyos Limanı'na bağladığımızda buranın sanayisi de oldukça gelişecek. Bu manada da biz bu projeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Saygıdeğer misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milli teknoloji hamlesi ışığında büyük ve güçlü Türkiye yolunda kararlılıkla ilerliyoruz. Amacımız Türkiye'nin rotasını her zaman yatırım, üretim, istihdam ve ihracatta tutabilmek. Aslında şehirlerimizin ve bölgelerimizin güçlü olması da büyük ve güçlü Türkiye hedefimizin ilk basamağını oluşturuyor. Bu bağlamda illerimizin ayrı ayrı potansiyellerinden ne kadar fazla faydalanabilirsek o kadar hızlı bir şekilde hedeflerimize de ulaşmış oluruz. Ve ortaya çıkan refahtan da sadece belirli bölgelerde yaşayan vatandaşlarımız değil, tüm Türkiye faydalanmış olur. Sayın Valim, Karabük'ten ses gelmiyor. Hazır mıyız? Şehrimize ve ilçelerimize değer katacak bu 9 projenin Karabük'e hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.